Merhaba. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Bugün sana bir günümü vlogladım. Sabah kalktım. Yüzümü yıkamaya geldim. Yüzümü yıkayacağım. Malzemeleri çıkarıyorum. Lavabonun ışığı açıktı. Büyük ihtimalle kedimiz tuvalete gittiği için annem ışığı açık bıraktı. Böyle Nivea'nın detoks yüz yıkama küpü yeşil çaylı olanını kullanıyorum. Bunu ilk defa kullandım. Böyle. Burada da Neutrogena'nın pembe greyfurtlu yağsız nemlendiricisini kullanıyorum. Normalde L'Oreal'in nem terapisi aloe vera suyunu kullanıyorum ama o gördüğün üzere bitti. Ben de Neutrogena'ya geçtim. Çok önceden kullandığım bir kremdi. Tekrar kullandım. Sonra gelip yatağımı topladım. Üstüne örtüsünü serdim. Sonra kedilerimize mamalarını verdim. Yani sabah kahvaltıları oluyor onların bu. Burada kedimi görüyorsun. Bu da diğer kedim. Dışarıda kar yağmaya başladı. Seninle görmen için balkona çıkıp karları çektim. Sonra kahvaltı yaptım. Eve girdim. Kahvaltı yaptım. Sonra bugün 3. doz aşımı olacağım. Onun için babamla hastaneye gideceğiz. Dışarı çıkıyoruz. Hala kar yağmaya devam ediyor. Gördüğün gibi her yer kar. Böyle yolda arabaya doğru gidiyorum. Burada ufak bir düşme tehlikesi geçirdim. Kameranın titremesinden anlamışsındır. Arabaya bindik. İlk iki doz aşımı olduğum aynı hastaneye gidiyoruz. Evden biraz uzak ama yine orada olmak istedim. Onun için babam beni oraya götürüyor. Böyle bazı yerlerde alışık olmadığım için hala kamerayı dik tutarak çekmişim. O yüzden özür diliyorum. Videonun yarısı görünüyor sadece. Burada hastaneye geldik. Babam aşı polikliniğinin yeri değişmiş mi diye kontrol etmeye giderken ben arabada bekledim. Sonra değişmediğini öğrendik. Aşı olmak için polikliniğe giriyorum. Böyle insanların çamurlu ayakları içeride iz bırakmasın diye halılar ve kartonlar sermişler ama kar yağdığı için onlar Böyle ıslanıp parçalanmış. Aşı olmak için odaya girdik. Aşı oldum. Böyle şimdi arabaya biniyoruz. Eve geri döneceğiz. Çünkü bugün misafirlerimiz geliyor. Kuzenlerim geliyor şehir dışından. Onlar için hazırlık yapmamız gerekiyor. Eve dönüyoruz bu yüzden. Böyle biraz trafiği çektim. Her yer ya çamur ya kar zaten. Yolları açmışlar ama maalesef ıslak hala. Kar yağmaya da devam ediyor. Saatlerdir yağıyor. Böyle gidiyoruz şimdi. Annem biraz heyecanlı. Uzun zamandır görmedik çünkü kuzenlerimi. Ona yardım etmeye gidiyorum şimdi eve. Gidiyoruz böyle. Biraz uzun çekmişim bu kısmı. Sonra kırmızı ışık yanında durduk. Kamera burada nedense netleyemedi. Hala dik çekmeye devam etmişim. Telefonu dik kullanmamız için normal hayatta elim öyle alışık. Hala da dik çekmişim. Gördüğün gibi evin önü tamamen kar dolu. Böyle ufak bir yol açmışlar geçebilmemiz için. Keşke biraz daha temizlense. Arabalar geçerken kaldırım kısmına çıkmak zor oluyor. Kar dolu olduğu için. Şimdi eve giriyorum. Böyle koridorun ucuna kedilerimizden biri yatmıştı. Yanına gitmeye çalıştım ama hemen kaçtı. Bu arada böyle bir mikrofon almıştım Trendyol'dan. Aslında ses alımı güzel, hem de pratik kullanımı kablosuz. Type-C girişli ucu var. Ama inanılmaz derecede cızırtı çıkarıyor. Hani normal sesle video çekseydim belki sorun olmazdı diye düşündüm. Onu da denedim ama cızırtı bayağı iyi baskın, fısıltıyla olunca daha da baskın oluyor ve çok rahatsız edici oluyor. Bu yüzden sizi rahatsız etmemek için onu iade edip yerine yeni mikrofon alacağım. Bugün kuzenlerim gittikten sonra bu mikrofonu iade edeceğiz. İade etmeden önce size göstermek istedim. Üstünde markasının adı yazmıyor. Ama Trendyol'da aldığım yerde markası Protonats olarak geçiyordu. Ekrana yazarım markasını. Bu da böyle bir mikrofon. Sonra bu kedimiz. Ben masadan kalkar kalkmaz sandalyeme oturmaya Bayılıyor. Sürekli koltuğumda gözü var galiba. <laughs> Onu biraz sevdim burada da. İlk başta kaçtı ama sonra sevdirmeye karar verdi kendisini. Sonra kardeşim böyle leblebiler getirdi. Beyaz şeker kaplı dışı. Güzeldi. Onlardan yedim biraz. Sonra misafir geleceği için evde temizlik vardı. Böyle ben de vileda yapıyorum şimdi. Anneme yardım etmek için. Odamı şu an vileda alıyorum. Bundan öncesinde süpürdük. Şimdi vileda zamanı. Böyle telefonu çok salladığım için bazen kenarda lila renkli bir şey görmüş olabilirsiniz. O telefonumdaki charm. Sonra yemek pişiriyoruz. Böyle pirinç ayıklıyoruz pilav için. Misafirler geleceği için sonra geldiler. Böyle kahve içtik. Türk kahvesi. Onun fincanlarını çektim burada. Gittik. Misafirlerimiz gittikten sonra babamla tekrar dışarı çıkıyoruz. Size gösterdiğim, bahsettiğim mikrofonu iade etmek için. Asansöre bindim burada. Merdivenlerden iniyorum şimdi. Yine kamerayı çok salladığım için telefonumun kenarındaki süs, yani charm çıkmış. Yani bu ne diye şaşırmayın diye anlatıyorum. Trendyol'dan almıştım söylediğim gibi kamerayı Aras Kargo'ya iade etmem istendi. O yüzden giriyorum. İade kodumu söyleyip mikrofonu verdim burada. Sonra eve gidiyoruz, çıkıyoruz buradan. Arabaya bineceğiz şimdi. Sonra eve geldik. Akşam böyle kahve içmek istedim. Bugünkü Türk kahvesi yetmedi sanırım. Böyle kettle'a su koydum. Kaynamasını bekliyorum burada. Sonra böyle bir kupa var. Kardeşimin kupası. Çok hoşuma gitti, onunla içmek istedim. Size de göstereceğim. Görüntüsünden de anlayacağınız gibi biraz ağır bir kupa. İçi metal bir kupa. Çok estetik, hoşuma gitti. Böyle kuru kafa ve ne deniyor buna? Kafaya geçirilen bu kask, savaş şeyi. Adını unuttum şimdi. Miğfer, miğfer giymiş bir kuru kafa var. Burada Nescafe içeceğim. Genelde bir ya da 1,5 tatlı kaşığı Nescafe koyuyorum. Burada 1,5 tatlı kaşığı koymuşum. Şimdi üzerini suyla tamamlayacağım.
Burada metal olduğu için çok fazla ısınıp ağzımı yakar mı diye düşündüm ama bakalım içip göreceğiz. Kahve daha iyi çözünsün diye karıştırıyorum. Odama geldim. Kahve ve çikolata eşliğinde İzlediğim dizinin en son kaldığım bölümünü izleyeceğim şimdi. Bu yüzden bilgisayarı açıyorum. Evet, şimdi diziyi açıyorum. Bilgisayarı açtık, diziyi açıyoruz. Böyle bir akşam geçirdim. Sonra koridorda diğer kedimizi gördüm, sevmek istedim. Kaçmaya karar verdi o da. Burada görüntü kalitesi biraz kötü çünkü koridor karanlıkta, ışığı yakmamıştım. Böyle o da tatlı tontiş bir şey. Kedimiz de. Böyle. Bu da buraya da kedilerimizin resmini koymak istedim. Bu dişi kedimiz. Böyle tatlı bir kedicik. Bir de turuncu olan da erkek kedimiz. Onun da resmini koydum. Birazdan göreceksiniz. Resimlerin süresini kısaltmaya çalıştım ama maksimum bu kadar kısaltabildim. Neden bilmiyorum. Biraz videonun son kısmı o yüzden böyle resimler uzun kaldı. Böyle. Şimdi de sarışın kedimizi uyurken çekmiştik. Bu da onun fotoğrafı. Bu videoda bu kadardı. Umarım uygun gelebilmiştir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolardan önceden haberdar olmak için Instagram'ımı takip etmeyi ve videolardan yüklendiği anda haberdar olmak için bildirim çanını açıp tüm seçeneğini seçmeyi, son olarak da YouTube algoritmasının karşına bu tarz sevdiğin içerikleri çıkarabilmesi için videoyu beğenmeyi unutma. Hoşça kal. İyi uykular.